Yakalanıyorduk ya. Ya buraya en aciliyetinde bir merdiven bulmak lazım ama.
Gezecek çok yerlerim, aşınacak tekerlerim. Hacı babam davet aldım, bu sahur Meryemlerdeyim.
Anladık ne bağırıyorsun? Gece gece çenen çıksın. Madem Meryem'e gidiyorsun, kaynanan senden bıksın. La havle ve la kuvvet ya.
Vallahi zehir gibiyim he.
Kalk kızım kalk. Sahur vakti kalk.
Hmm, ne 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 uyuyacağım ben.
Hayırdır? Ay.
Harika bir kafam var ya.
Sürpriz! Ah! Allah! Ne oluyor ya?
Ay ne oldu, saksı mı düştü baba?
Ah! Allah! Ne oluyor? Bu sefer gerçekten hırsız mı girdi?
Ya nene ne yapıyorsun ya?
Gebermeyece size. Yürü.
Ah, anam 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 anam.
Ne oluyor burada ya? Şakir?
Ah. <laughs> Şakir mi? Ay, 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 ay.
Kalk, kalk.
<laughs> Sen miydin ya?
Bak. Ne olmuş burada ya?
Ne olacak? Kızı kaçırmaya cama dayanmış densiz.
Vallahi biz o işi gördük ninem.
Oğlum bu kızı kaçırmak yetmedi mi sana? Lahmacun kafa.
Lavaşın mı? <laughs> Aslan bal damladı şu an. Ya anlaşılamıyorum şu an sanırım. Aramızda bir iletişim problemi var he.